Günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Algoritma ve bilişim ikinci bölüm dokuzuncu sınıf matematik. Arkadaşlar, algoritmik yapılarda çizge kuramıyla ilişkisel modellerin incelenmesi. Konumuz bu. Bir grupta herkesin birbirleriyle tokalaşması durumu çizge kuramıyla da açıklanabilir. Çizge kuramı nesneler arasındaki ilişkileri düğümler yani köşeler ve bu düğümler birbirine bağlayan kenarlar yani hatlar kullanılarak arkadaşlar inceler. Bakın A ve B iki tane nokta düşünün veya A kişisi B kişisi olarak düşünün. Ben A ve B kişisi olarak iki kişi olduğumuz zaman bir kere tokalaşırız. Yani iki tane düğüm var. Bir tane de arkadaşlar ne var? Hat var. İki düğümlü çizge, her hat kenar sayısı da birdir. Görselde iki kişinin birbirleriyle tokalaşmasının düğüm ve kenar, düğüm ve kenar yardımıyla çizgesi yani modeli verilmiştir. Bu çizgede A ve B düğümleri kişileri, A ve B düğümleri kişileri, aralarındaki kenar ise düğümler arasındaki ilişkiyi ya da tokalaşmayı veya kenar sayısını veya hat sayısını arkadaşlar gösterir. Bakın üç düğümlü çizge A, B, C, A, B, C olmak üzere ben A ile A ile B, B ile C, C ile de A tokalaşabilir. Yani üç düğümlü çizge hat kenar sayısı üçtür. üç kişinin tokalaşma sayısı yine üç olarak algılanır. dört düğümlü çizgede ise arkadaşlar hat kenar sayısı altıdır. Çünkü dört tane kenar bir de köşegenler var. altı tane dört kişinin tokalaşma sayısı nedir o zaman? altıdır hocam. Bravo. Peki beş kişilik olursa beş düğümlü çizge. Yine aynı şekilde arkadaşlar beş tane düğüm var. on tane kenar sayısı, hat sayısı var. Demek ki beş kişinin tokalaşma sayısı arkadaşlar on olarak algılanır. Çizge kuramı sosyal ağlardan genel ağ bağlantılarına, yol bulma sistemlerinden arkadaşlar elektrik devrelerine kadar birçok yaşam problemi için bir model oluşturmuştur veya sunar. Algoritmalar bu modeller üzerinde çalışarak belirli bir problemleri çözmek için kullanılır arkadaşlar. Örneğin bakın iki tane görsel verilmiş. Bilal, Ayşe ve Can'ı tanıyor. Fakat Ayşe ile Can birbirini tanımıyor. Durumuna ait çizge gösterimi aşağıdaki gibidir. Yani düşünün, Ayşe Bilal'ı tanıyor, Bilal Can'ı tanıyor fakat Ayşe ile Can birbirini tanımıyor. O zaman iki tane ne var burada arkadaşlar? Hat var, yani yol var veya kenar var. Üç tane de düğüm var. Ayşe, Can, Bilal. En kısa yol, yol problemlerinde yine arkadaşlar çizge kuramlarıyla modellemeler yapılabilir.
Arkadaşlar sorulara geçelim. Bakın aşağıdaki bazı şehirler çizgiyle gösterilmiştir diyor. Burada, burada dikkat edecek olduğumuz nokta Ankara Yozgat arası. Bir tane Yozgat Kayseri, bir tane Tokat'la Kayseri Tokat ve Tokat Yozgat olmak üzere yine bir tane yol var. Sırayla gidelim şimdi. Bu çizgiye göre düğüm sayısı dörttür. Doğru mudur? Ankara, Yozgat, Kayseri, Tokat düğümleri doğrudur. Hat sayısı dörttür arkadaşlar. dört tane. Bakalım Ankara bir, iki, üç, dört tane de yol var veya kenar sayısı. Ankara Yozgat hattı ile Yozgat Ankara hattı aynıdır. Bakın Ankara'dan Yozgat'a, Yozgat'tan Ankara'ya geliyorsun. Sonuçta yol aynı yol veya güzergah, aralarındaki hat aynı olduğu için doğru yanıt E seçeneği olarak arkadaşlar işaretlenmiş. Aşağıda bir G çizgisi verilmiştir diyor. Bu çizginin düğüm sayısı altıdır. Arkadaşlar düğüm neydi? A, C, B, E, D. Doğru mudur? Doğrudur. Bu çizginin düğüm sayısı altıdır. C düğümüne ait kenar sayısı C düğümüne ait. Bakın C'den B'ye gitmiş değil mi şöyle? C'den de A'ya gitmiş. ikidir. Kenar sayısı ya da hat sayısı da doğrudur. F düğümüne ait kenar sayısı sıfırdır. Bakın orada F düğümü hiçbir yerle bağlanmamış. Hiçbir bağlantısı yok. Dolayısıyla sıfırdır. Yine doğru yanıt E seçeneği olarak bulunabilir. Aşağıda bir çizgi G çizgisi verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre çizginin toplam hat sayısı kaçtır? Bakın A'dan C'ye bir, C'den B'ye iki, B kendi içinde üç, C'den D'ye dört. Bakın görüyorsunuz değil mi burada? O zaman D'den E'ye var beş, E'den de yine D'ye var altı. Yani bir, iki, üç, dört, beş, bir de burada kendi içinde var. altı tane hat sayısı vardır. Kaç tane düğüm vardır diye sorsaydım A, B, C, D, E. beş tane olacaktı. Peki aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir diyor arkadaşlar. Zaten şekil üzerinde görüyorsunuz. Buyurun. Bu çizgilerin hangilerinde tüm hatlardan bir kez, bir kez geçmek şartıyla tüm düğümlerden geçen bir yol vardır diyor. Bakalım şimdi. Bakalım G bir çizgisine bakın. Buradan geldik. Geldik. Yukarı çıktık. Geldik. Getirdik. Demek ki var. Bir tane yol yakaladık. G bir çizgisini kabul ettim. G iki çizgisine olmaz. Çünkü bakın buradan geldik. Buraya gittik. Bir daha geri dönmek lazım. Yani aynı yoldan veya aynı kenardan bir daha geçmek lazım. Düğümü kullanabilirsiniz diyor ama çizgiden geçemezsiniz diyor. Bu cırtladı. G üç çizgisi. Bakın şöyle geldim ben. Geldim. Sola kaydım. Aşağı geldim. Sağa, yukarı. Aynı düğümden birkaç tane geçebilirsin ama yolu bir kere kullanabilirsin diyor. Demek ki bu da var G üçte. Demek ki G bir ve G üç olacağı için doğru yanıt E seçeneği olarak bulunur arkadaşlar. Aşağıda özel bir çizge türünde düğüm sayısı ile hat sayısı arasında bir örüntü verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Buna göre diyor bu örüntünün yedinci adımdaki oluşan hat sayısı kaçtır? Bakın birinci adımda bir tane, ikinci adımda üç tane, üçüncü adımda altı tane, Dördüncü adımda on tane var. Demek ki bakıyorum şimdi yedinci adımda kaç? Dördüncü adımda bir kere bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani birinci adımda arkadaşlar iki tane düğüm, düğüm var. İkinci adımda üç tane düğüm var. Üçüncü adımda dört tane düğüm olacak. Var zaten. Dördüncü adımda beş düğüm, düğüm var. Altıncı adımda al. Önce beşi yapalım. Pardon. Dilim sürçtü arkadaşlar. Beşinci adımda altı tane düğüm olacak. Yedinci adımda ise sekiz tane düğüm olacak. Bakayım altıyı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yapmadık. Altıncı adımda yedi tane. Yedinci adımda da sekiz tane düğüm olacak arkadaşlar. Bana sekizinci yani sekiz düğümlü bir çizgideki hat sayısını soruyor. O zaman bakalım şimdi ne olacak o zaman? sekiz olacak. sekiz çarpı yedi bölü ikiden elli altı, yirmi sekiz tane olacak. Doğru yanıt C seçeneği olarak bulunabilir arkadaşlar. Aslında bunu şöyle de tahmin edebilirsiniz. Yani sekiz kişi var. Bu sekiz kişi kendi içerisinde kaç defa tokalaşabilir diye bu şekilde yapılabilir. Yani doğru yanıt C seçeneği olur. Aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir. G bir çizgisinde arkadaşlar bir bölge, G iki çizgisinde bir ve iki, G üçte de bir, iki, üç bölgeleri sayısı verilmiş. Yukarıda verilen grafın veya görselin bölge sayısı B, hat sayısı K ve düğüm sayısı N olduğuna göre B eksi K artı N işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın bir kere bölge sayısı bir, iki, üç, dört, beş bölge var. Yani o zaman yazalım B eşittir beş bölge sayısı. Hat sayısı K diyor, yani yol sayısı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane de ne var arkadaşlar? Hat sayısı var. K eşittir sekiz. Hat sayısı ya da kenar sayısı diyebilirsiniz. Hat sayısı. Peki düğüm sayısı N diyor. Düğüm sayısı neydi? Bakın bir tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş tane düğüm sayısı var. Düğüm sayısını da N demişler. beş tane de düğüm sayısı. O zaman yazıyorum. Diyorum ki B eksi K artı N eşittir beş eksi sekiz artı beşten on iki olarak bulmuş olursunuz. Doğru yanıt B seçeneği olur arkadaşlar. Bu da güzel bir soru imiş. Aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir diyor. G bir çizgisi, G iki çizgisi ve G üç çizgisi. Bu çizgilerin hangilerinde başlangıç düğümü hariç her düğümden sadece bir, geç, bir kez geçmek ve hat tekrarı yapmadan başlangıç düğümüne geri dönülen, dönülen en az bir yol vardır diyor. Bakalım. Bakın ben A'dan başlayayım örneğin. A'dan bir, iki, üç, dört, beş ya da başka nasıl başlayabilirim buradan? B'den başlarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane yakaladık. G bir oluyor.
Yani en az bir tane oldu. Ve bir yerden iki defa geçmedim. Bakın çünkü burada dikkat edeceğiniz nokta şu olacak. Hangilerinde başlangıç düğümü hariç her düğümden sadece bir kez geçeceksiniz. B'ye gelelim şimdi. Yani G iki çizgisine. Bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş. En az bir yol vardır diyor. Bakalım şimdi G bir, G ikide oldu mu? Şunu sildik. Ya da buradan başladık. bir, iki, üç, dört. Bu olmuyor. G iki çizgisi olmuyor. G üç çizgisi zaten hiç olmaz. Çünkü bakın buradan geldim. Buraya geldiğim zaman bir daha geri dönemiyorum ya da başka yere. G üç çizgisi de olmuyor. Demek ki yalnız G bir çizgisi her hat kullanmak zorunda değildir demiş. Yalnız G bir yani doğru yanıt A seçeneği olur. Aşağıda G bir, G iki ve G üç grafları verilmiştir diyor. Bu çizgilerin hangilerinde başlangıç düğümü hariç her düğümden sadece bir kez geçmek ve hat tekrar yapmamadan başlangıç düğüme geri dönülen en az bir yol vardır diyor. Bakın burada bir kere buradan başladım geldim. Bu yakaladık. Bu bir tane oldu. Bak gittim başa döndüm. Yine aynı şekilde bakın geldim, döndüm, geldim. Demek ki burada oldu. G iki de oldu. G üçe bakalım. Bu da oluyordu hatırlarsınız bir tanesinde yapmıştık. Bakın geldim, geldik buradan. Bakın buraya geldik. Hepsini kullandık. Diyor ki hat kullanmak zorunda, her hat kullanmak zorunda değil. C D'yi kullanmadık ama hepsine ulaşmış olduk. Bu da oldu. Demek ki G bir, G iki ve G üç olacak şekilde doğru yanıt E seçeneği olur. Aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir diyor. Zaten gözüküyor arkadaşlar. Bu çizgilerin hangilerinde başlangıç düğümü hariç, yani nereden başladıysanız her düğümden sadece bir kez geçmek ve hat tekrarı yapmadan başlangıç düğümüne geri dönülen en az bir yol vardır diyor. Her hat kullanmak zorunda değildir diyor. Bakın A'dan başladık mesela. A'dan geldik. Bakın buradan istediğim şekilde geldim. Buradan geldikten sonra getiriyorum bakın. Elimi hiç kaldırmadan getirdim, getirdim. Tekrar başlangıca geldim. A çizgisi yani G bir çizgisi oldu. Fakat bunda olmaz. Bakın geldik. Buradan bir daha geri gitmem gerekecek. Hani B ile C yolunu kullanmak zorunda kalacağım. Yok. Geldik burada. Burada bozacak bakın. Şöyle geldik. Geldim. Şöyle geldik. Şuradaki ortadaki kal, kal, ortadaki kullanılmamış oldu. Bu da gitti. Demek ki G bir çizgisi kullanılır. Sadece yalnız G birdir. Doğru yanıt A seçeneği olur. Aşağıda bir G çizgisi verilmiştir. Bu çizginin başlangıç ve bitiş düğümleri hangi düğüm, düğümler seçilirse tüm hatlardan bir kez geçmek şartıyla tüm düğümlere dolaşan bir yolu bulunabilir diyor. Aynı düğümden birden fazla geçilebilir diyor. Tamam. İstediğim gibi yaparım ben bunu. Bakalım şimdi. Arkadaşlar E ve A düğümlerini seçiyorum ben. E ile A'yı seçtim bakın. E ile A düğümlerini seçtik. Hangi düğümler seçilirse diyor tüm hatlardan bir kez geçilir diyor. Bakın. Seçelim şimdi bir kez geçelim. Bakın geldik. A'dan geldik. Pardon. Hepsini geç, kullanabilecek miyim? Bakın böyle oldu. Geçemedim. Kullanamadım. Ben ne yaparım buradan? Hemen bakın.
Zarf yaptım. Zarf modeli getirdim. Hani bu, bu tarz sorular vardı ya, elinizi hiç kaldırmadan ev yapın diye mesela. Bakın hiç elimi kaldırmadan yapıyorum. Bakın geldim. Şöyle önce bir tersle yaptım. Getirdim. Çatıyı yaptım. Getirdim. Bakın olmuyor böyle. O zaman ne yapmam lazım? Getiriyorum şimdi buradan. Aşağıya geliyorum. Bakın aşağı geldim. Gene olmuyor farkındaysanız. Şimdi ne yapmam lazım? O zaman şöyle yapıyorum. Bakın. Biz küçükken bunu öğrendik. İşte bu çizgiyi soruyor bana. Bu da o zaman A ve E'yi kullanarak kesinlikle yapılabiliyor. Burada A ile E'den başladığım zaman doğru yanıt C seçeneği olarak algılanabilir. Başladığı düğüme geri dönen ve aynı düğümden iki kez geçmeyen yola bir döngü denir. Bu da başka bir soru olarak verilmiş. Peki aşağıda bir çizgi verilmiştir diyor. Buna göre A düğümünden çıkan hat kenar sayısı üçtür diyor. Bakalım hat A'dan bir, iki, üç. Doğru mudur? Doğrudur. Bu bir kere cepte. Çizgideki toplam hat sayısı toplam düğüm sayısından fazladır. Hat sayısı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane hat sayısı var. Hat sayısı eşittir beştir. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane. Peki düğüm sayısı bir, iki, üç, dört, beş tane düğüm sayısı vardır. Düğüm sayısı da düğüm sayısı o da beştir. O zaman fazla değildir. Eşit olmak zorunda. Bu cırtladı zaten. Çizgide en az bir döngü vardır diyor. Arkadaşlar vardır. Bakın ben onu renkli bir kalemle yapayım. Daha iyi görün diye. Şöyle mavi kalemle yaptım. Bakın niye vardır? Şuradan geldim. E'den başlarım. A'ya, A'dan B'ye, B'den D'ye, D'den C'ye, C'den A'ya gelirim. Bakın bir döngü, en az bir tane döngü yakaladık. Dolayısıyla burada renkli kalemle gene kırmızı kalemle geçiyorum ben. Çünkü kırmızı kalemi seviyorum. Yani bu da doğrudur. O zaman bir ve üç doğrudur. Doğru yanıt E seçeneği olarak algılanabilir. Aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir diyor. Zaten gözüküyor. Bu çizgilerin hangilerinde bütün düğümlerden geçen ve hat tekrar yapmayan bir yol vardır? Her hat kullanmak zorunda değildir arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bakın G birde C'den başladığım zaman yine renkli kalem yapıyorum bakın. C'den B'ye, A'ya, D'ye, B'ye geldim. Bakın. Yani bu bir tane oldu. Geldim G ikiye şimdi. G ikide ne arkadaşlar? Bak G iki olmaz. Çünkü A'dan başladık B'ye, B'den D'ye gitsem bir daha geri dönemiyorum. Ya da mesela A'dan B'ye, B'den C yaptık olmuyor. Kesinlikle bu cırtladı bir kere. Bu gitti. Şimdi diğerine geliyorum. Bakın burada yine aynı şekilde olur gibi geldi bana. Bakın şöyle geldim, getirdim, getirdim, B'den C'ye kapattım. Bu da oldu. Demek ki G bir ve G üç olacağı için doğru yanıt E seçeneği olarak algılanabilir. Başladığı düğüme geri dönen ve aynı, aynı düğümden iki kez geçmeyen yola bir döngü denir. Demek ki sorunun aynısı. Bakalım şöyle burada. Evet, bu soru biraz farklı.
Aşağıda G bir, G iki, G üç çizgileri verilmiştir diyor. Buna göre G bir çizgisi herhangi bir döngü içermez. Arkadaşlar bakalım şimdi. G bir herhangi bir döngü içermez. Doğru. Çünkü yani toparlaya, yani bir yerden başlayıp tekrar bir yere dönemezsiniz. Yani A'dan C'ye geldik, C'den B'ye geldik, kapalı kaldık orada. İçermez. G iki çizgisinde düğüm sayısı hat sayısından bir fazladır. Bakalım şimdi G iki çizgisine düğüm sayısı, düğüm sayısı diyelim, düğüm sayısı eşittir bir, iki, üç, dört, beş tane G iki çizgisinde. Peki hat sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört tane hat sayısı eşittir dört tanedir arkadaşlar. O zaman demek ki nedir burada? beşten dört bir fazladır, bir eksiktir diyor. Bu da doğru. Bu da doğru. G üç çizgisine yeni bir düğüm eklenmeden bir hat daha eklenirse kesinlikle bir döngü içerir diyor. Arkadaşlar zor gibi geliyor bana. Bakalım hemen bulalım. Bakalım ne diyor? G üç çizgisine yeni bir düğüm eklenmeden bir hat daha eklenirse kesinlikle bir döngü içerir. Yani şunu şöyle getirdik diyelim ki mesela. Bakalım oluyor mu? Geldik, kapattık buradan. Bir döngü içerdi. Ya da geldik buradan. Herhangi bir yerden geldik. Dolayısıyla e, olur. Bir döngü içerir. G üç çizgisine yeni bir düğüm eklenmeden, yeni bir düğüm eklenmeden bir hat daha eklenirse kesinlikle bir döngü içerir. Bir döngü içerdik. En azından kendi arasında bir döngü yakaladık. Çünkü bana şunu demiyor. Bütün düğümleri dolaşacaksınız demiyor. Kendi içinde bir döngü içerir demeye çalışıyor. Dolayısıyla doğru yanıt E seçeneği olarak algılanabilir. Ama şöyle deseydi, ben oradan tabii ki biraz kafamda soru işareti oluştu. Öyle bir çizgi, hat yapacaksınız ki veya kenar, bütün şeyleri, düğümleri kullanacak. Öyle bir şey demiyor. Kendi içinde bir döngü oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da kabul. Aşağıda A, B ve C bölgesine ayrılmış bir plan ve bu bölgelere girişler ile bu bölgeler arasındaki geçişleri sağlayan kapılar göstermiştir. Kapılar var orada arkadaşlar. Burada D ile gösterilen bölge planı verilen bütün dışına ifa dışını, bütünün dışını ifade ettiğine göre bu planın bir çizgi olarak gösterim aşağıdaki hangisidir? Güzel. Bakın ben buradan şöyle algılıyorum bir kere. Bakalım şimdi A, B, C yolları olacak bir kere. Bakalım A, B, C düğümler. O zaman A, B, C. Fakat burada bakalım şimdi neler var. A'dan C'ye arkadaşlar, A'dan C'ye bir tane var. A'dan C'ye bir tane var. Doğru. A'dan B'ye, A'dan B'ye yine D kapısı var. Doğru. Peki C ile D arasındaki kapıya bakalım. C ile D arasındaki bakın C ve D şurası bir, iki, üç tane var. Bu da doğru. B ile D arasında ise arkadaşlar B ile D bakın B ile D arasında bakıyorum bir tane var. Bu da doğru. İki tane buradan. iki tane. Bu da doğru. Bir tek B seçeneği oluyor arkadaşlar. Yani şu oluyor bence. Aşağıda A, B ve C bölgelerine ayrılmış bir plan ve bu bölgelerin bölgelere girişler ile bu bölgeler arasındaki geçişleri sağlayan kapılar göstermişler arkadaşlar. Zaten gözüküyor.
Burada D ile gösterilen bölge planı verilen bütünün dışını ifade ettiğine göre bu plan ile bir çizgi olarak gösterimi aşağıdakiler hangisidir diyor. Bakın arkadaşlar ben şöyle algılıyorum. A, B, C, D bölgeleri var. Tamamı cepte. Kapılarımız da yol veya hat sayıları. Bakalım şimdi A'dan D dışarıya, dışarıdaki bölge D dışarıda ya, kaç kapı var A'dan? Bir tane kapı var. Yani A'dan bir kapı olacak D'ye. Bakıyorum şimdi A'dan bir kapı olan bütün şıklar bir kapı. Peki B'den kaç kapı var dışarıya? İki kapı var bakın. B'den dışarıya D şurada yukarıda ve sağda bir kapı var. B'den iki kapı olacak. Bakalım. B seçeneği gibi geldi bana ama bir de öbürünü deneyelim. C'den de üç kapı var. Bakın C'den C bölgesinden dışarıdaki bölgeye bir, iki, üç kapı var. Yani üç hat var. O zaman demek ki doğru yanıt B seçeneği olarak bulunur. Güzel bir soruymuş. Aşağıda bir çizgi verilmiş. Buna göre bu çizgi için bir, en fazla hat bulunduran düğüm C düğümüdür diyor. Bakalım C düğümü arkadaşlar tam ortada bir, iki, üç, dört tane hat bulunduruyor. En fazla odur. Doğrudur cepte. Peki A düğümünden başlanarak tüm hatları ve tüm düğümleri kullanarak A düğümüne geri dönülebilir diyor. İlginç, bakalım. Gittim, döndüm. Bakın buradan şöyle geldim, geri geldim. Oluyor arkadaşlar. Oluyor. Bu da oldu. E düğümünden başlamak tüm hatları ve tüm düğümleri kullanarak E düğümüne geri dönülebilir diyor. E'den başladık. Aynı şey. Bakın yukarı sağa doğru gittim, geldim. Bakın böyle getirdim. Bakın geldim, gördünüz mü? O zaman o da doğrudur. Do- Demek ki Edirne cevabı olarak doğrudur. Aşağıda G bir, G iki ve G üç çizgileri verilmiştir diyor. Gözüküyor zaten. Buna göre bu çizgilerden hangilerinde düğüm sayısı n artı bir iken hat sayısı iki n'dir. Ha, düğüm sayısı n artı bir olacakmış arkadaşlar. Düğüm sayısı bir, iki, üç, dört tane olacak demek ki. O zaman ne olacak gençler? N artı bir dört ise, yani şurada, şunu da yapalım. N artı bir dört ise n eşittir üç oluyor. Demek ki üç, üç kere iki altı olacak hat sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. G iki çizgisine bakalım. bir, iki, üç, dört. Bakın ben düğümleri görün diye şöyle karalıyorum ki görün. bir, iki, üç, dört, beş tane düğüm var. Demek ki arkadaşlar n artı bir beş ise n eşittir dört yapıyor ya. Demek ki sekiz tane hat sayısı olacak. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. E bu da doğru. Bakalım şimdi G üç çizgisine. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düğüm var. altı tane. N artı bir eşittir altıdan n eşittir beş olacak ya. beşi iki ile çarpacaksınız. on tane hat sayısı olacak. iki çarpı beşten on olacak yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Doğru mu? Bu da doğru. O zaman doğru yanıt E seçeneği olarak arkadaşlar G bir, G iki ve G üç olarak. Hocam direkt matematik yapıyorsunuz gençler. Birlikte başaracağız.
Başladığı düğüme geri dönen ve aynı düğümleri iki kez geçmeyen yola bir döngü denir. Bu tarz sorularda birkaç defa karşılaştık. Aşağıda G bir, G iki, G üç çizgileri verilmiştir. Buna göre bu çizgilerden hangileri en az bir döngüye sahiptir? Bakın en az bir döngüye sahiptir. Bakalım bir kere geldik. En az bir döngü. Bir tane yakaladık. Buna geldik. bir, iki, üç, dört. Bakın şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Ya da şuradan gelelim. bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Yani şöyle bir sileyim görün diye bakın. Geldim, getirdim. Bakın. En az bir döngüye bu da sahip. Zaten bu bir, iki, üç, dört, beş diye gelip geldim. Dolayısıyla bunda da var. Yani çizerken dikkat edin. E, bir yerden bir daha geçemeyeceğiniz falan kuralları koymuş. Doğru yanıt E seçeneği olarak verilir gençler. Peki sorularımız bitmiş. Burada bitirdik arkadaşlar. Farkındaysanız yine çizge metoduyla ilgili konuları algoritma ve bilişimin ikinci bölümü olarak anlattım. Tabii ki kullandığım kitapta Bilgi Sarmalı'nın kitabını çok beğendim. Kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yeni derslerimizde, projelerimize görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.